Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Birazdan izleyeceğiniz videoda ben LGS'ye çalışırken bir günüm nasıl geçiyordu bunu izleyeceğiz. Bu içeriği çekme amacım, sizler çok soruyordunuz. Bir günde neler yapıyorsun, kaç soru çözüyorsun, nasıl bir programın var gibi sorular çok geliyordu. O yüzden sizler istediniz, ben de çektim. Videoyu çekerken tabii ki o dersleri bir daha çözmek, bir daha karşılaşmak benim için çok farklı bir duyguydu. Ama 8. sınıfta bu şekilde çalışarak Fen Lisesi'ni kazandığımı bildiğim için aynı şekilde devam ettim. Video içerisinde kendi kullandığım yöntemlerden ve püf noktalarından da bahsedeceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlemeyi unutmayın. Haydi bakalım benim LGS'ye çalışırken bir günüm nasıl geçiyormuş. Sinir bozucu alarmım saat 7'de çalıyor. Mecburen kalkmak zorundayım. Çünkü ders çalışmak için güne erken başlamak gerekiyor. Ve güne hızlı bir şekilde giriş yapmak için soğuk bir suyla yüzümü yıkıyorum. Hemen ardından da yapılacaklar listesi hazırlıyorum. Burada gün içinde çalışacağım ve çözeceğim dersleri yazıyorum. Soru sayısı vesaire yazmıyorum. Ve paragrafla güne başlıyorum. Çözdüğüm paragraf sorularını kontrol etmeye başlıyorum ve iki yanlışım çıkıyor. O iki yanlışım üzerinde çalışıyorum ve doğrularını öğreniyorum. Ardından da yapılacaklar listemden birini tamamlamış oluyorum. Sabah kahvaltımı yapmak için mutfağa gidiyorum. Saat 9.30 olduğunda denememi hazırlıyorum ve kronometremi başlatarak denemeye başlıyorum. Hangi derste iyiyseniz o dersten başlamanızı öneriyorum. Çünkü bu şekilde bir motivasyonla başlamış oluyorsunuz. Ve ben Türkçe ile başlıyorum sözel kısma. Sözel kısım bittiğinde 30 dakika mola veriyorum. Bu molada da ellerimi ve yüzümü yıkıyorum. Ardından sayısala tekrar kronometremi açarak başlıyorum.
Sayısal kısımda da matematikten başlıyorum. Feni ikinci olarak çözüyorum. Sayısal alanda size verebileceğim en büyük tavsiye yapabildiğiniz soruları yapın, yapamadığınız soruları da sonraki tura saklayın ve tekrardan bu soruya geri dönün. Yine yapamazsanız boş bırakın. Bu şekilde ilerleyin. Zaman kaybı bizim için çok önemli. O yüzden yapamadığınız soruları boş bırakın. Denemem bittikten sonra yanlışlarıma iyice bir bakıyorum ve doğrusunu öğreniyorum. Ardından da yapılacaklar listesine denememi de işaretliyorum. Saat 1 olduğunda öğlen yemeğim için odamdan ayrılıyorum. Bu sürede yemek yiyebilirsiniz, ailenizle vakit geçirebilirsiniz, dışarı çıkıp bir hava alabilirsiniz. Saat 3 olduğunda moladan dönüyorum ve hemen konu tekrarına başlıyorum. Hem video izleyerek hem de not alarak çalışıyorum. Bu bende daha fazla verim oluşturuyor. Konu tekrarı bittikten sonra kendime video izlemek için ufak bir mola veriyorum. Burada da istediğiniz türde video izleyebilirsiniz. Yeter ki aklınızı çok kurcalamayacak şeyler olsun. Moladan sonra çalıştığım konuyla ilgili soru çözümlerine başlıyorum ve bu sürede de kronometremi açık tutarak kaç dakikada kaç soru çözdüğümü görüyorum. Matematik sorularını çözerken düzenli bir şekilde alt alta giderseniz yanlış yapma olasılığınız o kadar düşer çünkü her şey gözünüzün önünde olur. Yanlış şık işaretleseniz bile tekrar kontrol ederken düzeltme ihtimaliniz çok yükselir. O yüzden matematik yaparken lütfen sıralı ve uyumlu bir şekilde yazın, düzgün bir şekilde yazın. Yani kötü karalamalardan olabildiğince kaçının.
Soru çözümünü de tamamladıktan sonra gün içinde yapılacaklar listemi tamamlamış oluyorum. Eğer eksik bir şey varsa ertesi güne devrediyorum. Saat 11 olduğunda da bütün günün yorgunluğuyla uyumaya geçiyorum artık. Evet, videoyu izlediniz. Benim LGS'ye çalışırkenki bir günüm bu şekilde geçiyordu. Video içerisinde kendi yaptıklarımdan olabildiğince bahsetmeye çalıştım. Siz LGS'ye nasıl çalışıyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.